Pislik basmayasın. Ver ver ver. Ver Şşş.
Ay bir dakika ne? Nereye gidiyorsun ya?
Tıraş olacak. Gel saçlarını.
Ay sen iyi misin? Aa, gel buraya.
Gel gel. Gel.
Lan burada, burada. Aa, hayır. Ay ben burada seni tıraş ettirmem. Deli misin sen?
Gel.
Ay, ay, Türkiye'de ya Türkiye'de o.
Bu iyi bir çocuğa benziyor. İyi bir çocuğa benziyor.
Ay, ay çocuğum çocuğu yok ya.
Gel gel gel. Gel iki dakikada iki dakikada.
Aman aman iyice sapıttın sen iyice. Ben gidiyorum.
Gel lavabo lavabo yok.
Ay yok.
Gel. Gel.
Lütfen ne demek? Ya bir dakika. Şşt, bana bak. Sen iyice sapıttın ya. Bunadın mı?
Otur şuraya.
Ne yaptın? Allah Allah. Adama bak ya. Şaşırdı ya. Ya Türkiye varken sen ne diye burada tıraş oluyorsun?
Gel buradan gel. Buradan buradan.
Adamı keserler, hayret bir şey ya. Tövbe tövbe. Allah Allah, her yerde tıraş oluyorsun ya. Nereni tıraş ettireceğini bilmiyorsun artık ya.
Gel.
Coştun yani yine.
Otur oraya otur.
Hadi Faik oturun da yani sen de oraya kral koltuğu gibi kuruldun ya maşallah.
Otur. Otur oraya. Bunun etrafı biraz koltuğu olsa ne olacak ki?
Niye?
Otur oraya konsantre.
Nerene alır? Kel başa şimşir tarak. Neyini kestireceğim ben bilmiyorum.
Kes buradan hadi.
Ben tıraş olacağım. Orada berber. Ya sen ne... Türkiye'de olsaydın kardeşim, otelde olsaydın tıraşı gidip de orada mı oluyorsun? Ya şu berberin...
Oğlum bunlardan biraz al.
Faik, berberin haline bir bak. Sen buraya nasıl güveniyorsun da geliyorsun?
La ay, oğlum o su temiz mi?
Ay sus. Allah Allah.
Berberde ne lavabo var, ne musluk var. Bidonla herif kafama su döküyor. Tıs tısı almış. Yani bir de her taraf çok pis. O berber var ya, Türkiye'de olsa on beş dakikada kapatırlar. on beş dakikada. Pislikten dolayı. Hijyeniklik sıfır.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya ne oluyor? Adam mı kesiyor bu? Bismillah.
Lan yavaş yap.
Ya.
Ne? Tamam lan.
Ay!
Hı.
Sen bu, bu, burası berber değil. Masaj yeri galiba. Biz yanlış yere geldin. Ah dur. Bak bak bak. Bismillah. Aha, Faik. Bir, bu, bir dakika ya.
Oğlum ses çıkarma. Sus sus. Bir anda sanki güreşiyor.
Allah'a. Ya, ne, ne yapıyor ya? Al, al. Bismillah. Ne yap? Bismillahirrahmanirrahim.
La şşş.
<laughs> Şu dayak yiyeceğim şimdi Faik. Oh sana iyi oldu. Oh sana iyi oldu. <laughs>
Ha yavaş.
Ay.
Ha, o elde ele dokunma. Bu tarafa gel.
Bir dayak mı yiyor dedim adam, yoksa tıraş mı oluyor? Acayip böyle şeyler, masajlar, acayip hareketler. Ay şaşkınlık içerisinde kaldım ama gülmekten kendimi alamadım. Böyle bir şey yok. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim.
Ulan yavaş kafama vurma.
Ay, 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 oh, sana çok
Allah kafama vurma diyorum. Sen tabii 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 tabii.
Sen de yayıl, sen yayıldın iyicene. Yayıldın iyicene. Masaj sanki, berber değil de orası masaj yeri gibi. Döve döve, dayak yiye yiye. Kemikleri kırılacak adamın neredeyse. İyi misin Faik'ciğim?
आ जाओ। नींद आ गया, नींद आ गया, तेरे को नींद आ गया, नींद आया, नींद आया, नींद आया।
Kendine gel. Kendine Aa,
तू भी कर, तू भी कर, कर।
Bu nereden çıktı lan? Yavaş.
Aa, iki kişi birden oldular. Bu nasıl bir şey? Ya bir önünü ört sen de, dur. Önünü ört, önünü. Allah Allah. Bunda sen yan. Faik. Ay, beyin kanaması geçirir.
Oğlum dur oğlum.
Yavaş kardeşim, yavaş. Adam beyin kanaması geçirecek.
Ulan oğlum ceviz kırmıyor lan kafada. Ceviz kırmıyor lan kafada. Ceviz kırmıyor lan kafada. Değil mi?
Ya beynine vurulmaz.
Ceviz kırmıyor yani. Abi masaj yapıyor var ya. Yani benim beni dövüyorlar mı? Masaj mı yapıyor? Bir de ben de anlamadım. Biz de hıyar gibi yumuşadık gittik aşağı doğru.
Oh oh, iyi oldu sana. Oh amanın da ne güzel oldu. Oh, sana işte işte bu. Sen bir sakatlan da sen görürsün gününü. Allah Allah.
Lan ceviz mi kırıyor? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Ya, yavaş lan yavaş.
Sen de.
Ben bu konuda konuştum.
Ay, ay ben böylesini hiç görmedim. Ayaklarını uzattı lavabonun oraya. Aa, adam dayak yerken bir anda bir şey oldu. Leraks oldu. Leraks oldu. Leraks oldu. Kendinden geçti. Sen
पाव नीचे करो सर, पाँव नीचे डालो, ये पीछे का, पीछे का, पीछे का पाँव नीचे डालो।
ya bir indir ayağını. Kendine adama bak. Fenalık. Fenalık geçirecek.
आराम से, आराम से, आराम थोड़ा पीछे लो कुर्सी,
Fenalık geçirecek. Yok.
Dur lan nereye vurun?
Ay acıyacak halimize gülüyorum.
आराम से, आराम कुर्सी पीछे लो, कुर्सी।
Bu sefer atması.
Ne oldu sana? Ya kendine gel. Aa, Allah Allah.
Ben senin berberin.
Adam böyle şak şak şak, ne yapıyorsun kardeşim falan diyor. O da şaşırdı. O da ne oluyor dedik yani. Aptallaştık.
Oo, bayıldım ben bu işe ya. Şunu çıkartıyorsun böyle. Ondan sonra bunu böyle çıkardıktan sonra ucunu böyle her türlü motifi yapıyorsun. Aa, bunlardan alıp Türkiye'ye götürsek mi? Ya vallahi başlatıp satal, satalım da belki zengin oluruz. Oo. <laughs> Wonderful. Hey Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum? Ya anlatmıyorsun, dalmışsın güzel kıza ya. Yes? Bu? <laughs> Ay ama sen çok kızdın, ben korktum senden. No, thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa, aa dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya. Sinirlendirdin beni sen şimdi. <laughs> Ya sinirlendirdin Hintli beni. Şaka yapıyorum, şaka bebeğim. Oh. Hint ipeği işte. Of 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 of, pek güzelmiş ya. İncecik. Ya neden bu kadar böyle yumuşacık? Siz de öyle yumuşaksınız. Ya yakışıklısın sen delikanlı. Şşt, baksana bana. Ben, ben beğendim seni ya. What is your name? Akas. Akas, ben seni beğendim. Sen beni beğendin mi? Hii, Akas. Şşt. Beğendin mi beni? Bir beğenmediğim de var ya. Kimi beğenmediğini seni döverler. How much? How much? No. No. Yes. How much? Yeah. <laughs> How much? Ben seni beğendim. Akas, buna seni sarayıp götüreyim mi? Hani var ya hani şeyin lambası, halı. Biz de o halıya binip gidelim mi şöyle ha? İstanbul'a doğru bebeğim. Sen hala bunun hesabındasın. Kendi price'ını mı söyledin bakayım? Aa, bu kadar ucuz gitme ya. Biraz pahalı olsaydı alırdım seni götürdüm ya. Aa, aa, aa. Yeni Delhi'de hayatımın alışverişini yaptım o gün. Bayıldım. İnciler aldım kendime, neler aldım, neler aldım. Ama en önemlisi yani ee, bir delikanlıyı alıyordum. Baktım fiyatını söyledi. Ya seni almam dedim. Çok yakışıklı, çok yakışıklı, çok yakışıklıydı. Ee, bir aktör kadar yakışıklıydı ama fiyatın kaç senin dedim. Yazık, kıyamam. Oradan bir şey aldığımı zannediyor fiyatını, ama seni almam istemem dedi.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.